Merhaba arkadaşlar Erken Çukuş kanalımda hoş bulduk sizlere Can Yaman ve e, Diyaleta Leotta'nın ve Demet Özdemir üçlüsünün kalelerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Çok e, çok kötü bir e, final oldu arkadaşlar yani Can Yaman e, hem Demet Özdemir ile hem, hem e, Diyaleta Leotta ile sevgili oldu ama sonunda ayrıldılar. Nedeni ise açık. Ve birlikte uh, uyum sağlayamadıklarını ve uh, birlikte artık olamayacaklarını bizler için uh, paylaştılar. Ben de sizlere en özel kareleri sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam yeterli bildiğiniz için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri ve benim kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunacağım. Takipte kalırsanız sizler de en güzel kareleri uh, görebilirsiniz arkadaşlar. unutmayın. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar.